Hepinize arkadaşlar, bugün Occupation 2'ye kaldım zaten. Devam ediyoruz. En son savunmada kalmıştık. Evet. Ben en son kaç kere öldüm hatırlıyorum. Kaç kere öldüm? İşte bilmiyorum. Neyse. Bak bir daha beni öldürürseniz. Hadi beni vurun da göreyim sizi ya. Neyse ben de geriden vuracağım. Şu taban biraz sesini kısayım. Tamam. Açayım biraz. Biraz kısayım. Tamam. Bak bak nasıl koşuyor. Bak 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 bak. Eren gibi koşuyor lan. Allah Allah. Neymiş? Evinizi ve komşularınızı koruyun diyor. Tamam. Lan nerede sıkıyorsun? Sanırım oradaki zombi bizim elemanı yedi. Öldür. Dur, onun silahı bende var, o yüzden ölme. Lan arkadaşımı öldürdüm. Lan. Lan. Arkadaşlarımı öldürdüm. İyi misin lan? Arkadaşlar babamın sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Oğlum bu ne? Ya bizim herkes öldü. Ne yapacak? Hoştan. He. Ben tek de korurum evimi. Şakaydı. Hoş lan. Bu ne? Bunların hepsi yerde ama. Abi koşuyor. Aynı Eren. Abi aynı Eren. Abi tıpatıp Eren gibi koşuyor ya. Abi bitmediniz. Benim arkadaşlarım nerede? Allah, bir zaten zombi öldü. Ben de zombi vuracağım yanlışlıkla arkadaşımı vurdum. Hoştan. Arkadaşlar hareketi gördünüz mü? Ben zıpladım bir koydum böyle zombiye, bak şimdi bak. Ah be. Yani otomatik nişan olduğu için. Lan.
Bu görev bitmiyor. Nasıl savunduk ya? Para verir diye gidiyorum. Onu da vermiyor. Amına yavaş lan. <laughs> Ha, ha. Wolverine'in zombi olmuş hali. Puh. Koş koş koş. Bir ölmeden amına. Ve evet şu. Ha. Bunu size gösterecektim. Zombiler buradan geliyormuş galiba. Hani bu oyunun değişik bir hikayesi var. Oyunun sonunu merakla bekliyorum. Büyük ihtimal buraya gideceğiz. Allah çok merak ediyorum ya. Yani bence güzel bir son olacak. Yani buraya falan gideceğiz. Bunu yok edeceğiz. Yani inşallah. Şimdi tamam şimdi uyuyacağız. Evet uyuyalım. Ama ilk önce uyumadan önce ben bir şeyler satın almak istiyorum. Mermi falan alalım. Bu da burada. Çık bakayım. Satın al diyor. AK. AK 1100'e varmış. Alalım bir tane. 10 tane Glock mermisi. Para bitti. Dur. Tamam. AK değil mi lan bu? M4 lan bu. Yani M14. AK mermisi lazım bana. Eyvallah dayı. Para bitti. Şimdi bu ne yapıyor bu? Bu bizi öldürüyor arkadaşlar. Ama bildiğiniz tek atıyor bize. Yani o garip bir şey. Ben o yüzden 2-3 kere öldüm ve göreve en baştan başlardım. Evet. Bundan geçelim ve evimiz burada. Burada uyuyacağız. Hem uyuyalım hem de oyunu kaydedelim. Allah dışarı çıkamıyoruz. Biz de video çekiyoruz yani, ne yapalım. Cephane temini al işte. Her yerde olmak zorunda şu cephane. Evet. Demiştim kapatıyoruz diye. Bize daha fazla cephane gerekli. Silah marketten daha fazla cephane elde edin. Evet de burada değişik değişik zombiler şu anlık yok. Güzel. O da ilk oyunun başladığı yerde, cephane yerde. Evet şöyle koşalım. Hayır da zombi çıkmadı. Al işte.
Şöyle gidelim. Ben kanalı Zula Roblox kanalı yaptım da ben again Roblox'tan sıkıldım. Bunlar ne amına? Hoş lan. Hayırdır oğlum siz? Ya bunlar ölmüyor. Ağzına vururum buradan tekmeyi. Neredesin be? İlk önce bunları öldüreceğim. Allah'tan bir göreve geldim ya. Bir göreve geldim ya. Lan git. Sıkıştım. Kazma mı? Ne oldu lan ona? Onu ben vurmadım ha. Harbi diyorum ben vurmadım onu. Salak mı? Zombiler bile ne salak. Ver bakayım şuradan. Sıçtık. Sıçtık. Yürü lan hadi yürü. Bu ne? Şimdi üste geri dönün. Ben zaten üste gitmeyecektim zaten. Koyayım. Allah'tan zombileri temizledim. Ben ara yolları kullanacağım. Ya yürümüyor ki bu ya. Bak bak bak. Amına. Sanki var ya. Ne taşıyor? Ne taşıyor bulamadım. Kısaltma kullanıyorum. Yani biraz kısaltma gibi bir şey diye arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Oraya gidince tekrar başlatırım. Evet. Geldim ve bitirdim görevi. Ay aldım silahı, bütün mermiler gene gitti ya. Tamam neyse alırım yine. Al işte abi çocuk görevi ya. Uf, abi çocuk görevini yapmak istemiyorum ya. Bu hem uzun görev. Yani çok uzağa gideceğiz. Yani çok uzak değil de yine uzağa gideceğiz. Hem de giderken bu çocuklar bizle beraber gelmiyor. İlla arkamızdan geliyor.
Vallahi yapmak istemiyorum ben bu görevi ya. Kaybolan çocukları bulun. Ben bulmak istemiyorum. Orada kalsınlar. Boş ver. Vallahi gelmeyin ya. Vuracağım bir tane kafana. Gel toş kafana. Bir gelin de şunları öldürün bari. Hiç mermi harcamam vallahi. Umurumda bile olmaz. Al işte örümcekler. Dediğim örümcekler bunlar. Bunlar o zehirli, bizi ısırdıklarında enfekte oluyoruz. O enfekteden kurtulmak için de ilk yardım kitini basıyoruz. Yani kullanıyoruz. Eğer zombilerle uğraşmak istemiyorsanız buradan gidebilirsiniz. Göstereyim. Şöyle geliyorsunuz. Abi bunlar da sıkıntı. Bu köpekler de sıkıntı. Böyle koşuyorsunuz, koşuyorsunuz. Evet, bu kadar. Yani zombilerle uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu kadar. Böyle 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 hop. Sonra buradan zıplıyorsunuz böyle hop. Bak, kaç tane zombi var? The Walking Dead'de normal bir gün. Hop fake. Bak bak koşuya bak. Allah'ım yarabbim ya. Al işte sıçtık. Gelme. Dur mermi. Evet arkadaşlar, videoyu bitireyim öldüğüme göre. Evet, diğer bölümde çocukları bulma görevinde devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.